Arkadaşlar bakır oluyorum. İki farklı kap hazırladım. Saçlarımın dipleriyle uçlarını eşitleyeceğiz. Dipleri çok açık kaldı. Buraya farklı bir boya karışımı, buraya farklı bir boya karışımı yaptım. Dipleri için içine yarım tüp 7.44 tarçın bakır, yarım tüp 7.0 kumral, çeyreği kadar 6.0 koyu kumral ekledim. Uçları ve boyları için de yarım tüp 7.44, 2 tüp 8.44 ekledim. Baş uçlarını ve boylarını boyamakla başlayalım. Sonra en son diplerini 15 dakika kala boyayacağız. Sol taraf bitti. Diplerini hiç boyamadım. Sağ tarafı boyayacağım. Sağ taraf da bitti. Bunu da yukarı doğru topluyorum. Diplerini boyayacağım. 15 dakika daha bekleyip sonrasında yıkayacağım. Hazırız. Bence bu sefer olacak. Çünkü baksanıza saçlarım turuncu gözüküyor. Bakır oluyorum. Saçlarımın diplerini boyuyorum. Dipleri çok açık renkti. Hemen koyulmaya başladı. Sonucu görmeye hazır mısınız? Hadi bakalım. Tada! Defneniz geri geldi. O kadar güzel oldu ki. Ama ben sonuçtan bayağı bayağı memnunum şu anda.